Hayat çok pahalı. Emeklilik için daha pahalı. Bugün alışverişim hep hesap ederek geçti. Eve nasıl gideceğimi, ne kadar para harcayıp ne kadar geriye bırakacağımı hesap ettim. Çocuğu olanı, kirada olanı Allah yardımcısı olsun diyorum. Ee, bir de Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum. Yeter artık. Emekli ezildi, aileler de ezilmesin.
Ben on sekiz yaşındayım. Yani yaklaşık iki senedir falan bu işi yapıyorum. Yani yeşillik satıyoruz. beş tane pazara çıkıyoruz haftada. Ya hale gidiyoruz. Abimle birlikte çalışıyorum ben. Hale gidiyoruz. Halde mal yapıyoruz. Sabah beşte açıyoruz bu arada pazarı. Yani çadırı kur, tezgahı kur, bilmem ne falan derken yani saat sekiz dokuz falan oluyor. Tabii o saatte müşteri olmuyor ama hani çok uzun sürüyor yani bunlar. Çok yorucu bir iş bakıldığı zaman. Genelde asgari ücretle geçinen veya emekli maaşıyla geçinen insanlar bunu çok pahalı buluyorlar.
Ben e, çalışıyorum. E, öğretmenim, kırk bir yaşındayım. Bir tane de dokuz yaşında oğlum var, dördüncü sınıfa giden. Düzenli bir gelirim olmasına rağmen her hafta e, ciddi bir e, mutfak masrafı çıkıyor. Bir de iki öğün hazırlamak zorundayım. Tam gün okula gidiyor çalıştığım için. Dolayısıyla bütçemi çok daha zorluyor. Ben aynı zamanda e, işte alışveriş, şu bir sürü şeyle tek başıma ilgilendiğim için bunlar ciddi bir zaman ve para meselesi oluyor benim için. Daha çok karbonhidrat ağırlıklı şeyler koymak zorunda kalıyorum. Sonuç olarak yani günlük aslında alması gereken et ve sebzeyi gün içerisinde alamamış oluyor. Meyveler de çok pahalı zaten. Meyveleri bir de bunu hani beslenmesine koymak, götürmesi falan hani bunların korunması da çok zor zaten.
Yeğenim var. Ama ablamın yanında birkaç kere geldiğimde fiyatları gördüğümde şok oluyorum. Ekonomi çok kötü. Eriktir bilmem nedir bu yaz hiç yiyemedik. İncirlerden sadece bir kere yiyebildik. Onun dışında bir şey görmedik. Mağazadan zaten hiç alamıyoruz. Onu hiç sayamıyoruz. Onlar çok daha kötü. Hepsine bakıyoruz. bin, bin beş yüz, iki bin. Bir, geçen yıl sadece kabanlar üç bin beş yüz, dört bindi. Bu yıl nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum. Biz iki kardeşiz. Toplamda dört ama okuyan iki kişi var. İkimiz de üniversite kazandık. Birimiz Adana'da, birimiz Yalova'ya gidiyoruz. Ama nasıl gideceğim? Gittiğimde neler yapacağım? İşin içinden nasıl çıkacağım onu düşünemiyorum.
on dokuz yaşındayım. Yani kendi ayaklarım üstünde durmak için bu işe başladım. Zor oluyor yani, millete fiyatları söylerken şaşırıyorlar. Yani kendim çelik satıyorum, kolye, müşteri falan. Yani ilk önce bakıyorlar, hani e, beğeniyorlar, sonra param kalırsa alacağım diyorlar. İlk önce boğazlıyorlar, haklılar da. Tabii bazılarına pahalı geliyor, bazıları fiyatları bildiği için uygun geliyor.
Şu an çalışmıyorum. Eşim çalışıyor. Her hafta hemen hemen pazar yaparım. İki çocuğum var. Fiyatlar yüksek. Gerçekten yüksek. Her hafta yedi yüz sekiz yüz ayırıyorum sadece pazara.
Ayırıyorum. Okuyan kızım var, üniversite okuyor. Ha işte bir kişinin çalışmasıyla zar zor ucu ucuna denk getirmeye çalışıyoruz. Turşu yapacağım, turşu yapacağım. Mesela şu salatalıkla kütle biraz daha düşük olabilirdi. Hadi domates fena değil, kırk lira ama bunlar ellişer liradan. İnan ki bunlarla bir bidon zor dolduracağım.
Mesela geçen yılki turşu e, alışverişinizi düşünelim. Nasıl nasıl mesela geçen sene ne kadar bir turşu yapmıştınız? Kaç bidon yapmıştınız mesela?
iki, iki, üç, iki bidon beş kiloluk yaptım. iki kavanoz yaptım. iki kiloluktu galiba.
Bu sene peki?
Sadece bir iki tane beşerlik yapacağım. Bu sene biraz daha az yapacağım.